Evet, selamlar arkadaşlar. Hızlıca konuya girelim ve hızlıca videoyu bitirelim. Biliyorsunuz fikri takip videoları yapıyoruz. Bugünkü fikri takipte Venom güzel airdrop vereceğini düşündüğümüz bir projeydi. Bununla ilgili yeni yeni projeler geliyordu sürekli. Biz 11 tane NFT'mizi almıştık. Sırada 12.si var. Venom nedir diye soran arkadaşlar kanala gelip şuraya hemen Venom nedir kardeş, bu adam neden bahsediyor derseniz burada 3 tane çekmişiz. Bu da dördüncüsü olacak sanırsam. Hatta neydi? Hüseyin Kepili arkadaşa da teşekkürler fikri takibimiz için yardımcı olmuş, yazmış. 32 dakika önce yazmış. Ben de hemen videolaştırayım dedim. Biliyorsunuz Venom'da bazen o an çalışıyor, sonra çalışmıyor falan filan. Her neyse, bu tarz işte yaptığımız videolara destek olursanız siz de böyle bulduğunuz, gördüğünüz bunların hepsini biliyorsunuz benim takip etmem imkansız. Ara ara bakın siz de bize, bana daha doğrusu yazın buradan, biz de hemen videolaştıralım. Hem ben de yapayım yani daha doğrusu. En temizi öyle olur. Herkese de yardımcı olmuş olursunuz. Ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Venom cüzdanımızla bağlanıyoruz. Venom cüzdanı nedir diyen arkadaşlar da şöyle göstereyim. Aklınıza gelmiştir herhalde. Geliyorsunuz burada zaten birçok görev yapmıştık. En sonunda da şu gelmiş. Gravix diye. Ben onu zaten yapıyordum. Hatta ben follow, bu hangisi lan? Aynı görev mi bu? Yok, bu o değil. Onu yapıyorum ben şu an. Takibini yaptım. Ne diyor burada? Open işte, yani işte short pozisyonu, long pozisyonu açın bu sitede diyor. Daha sonra şunu ben mintlemeye bastım. Hala mintlememiş hatta. Ben görevlerin ikisini tamamladım. Hala şu mintleme olmamış ama siteyi göstereyim şu yapacağınız long short işlemini. Site burası arkadaşlar. Geliyorsunuz şu Gravix'e, yukarıdan cüzdanla bağlanıyorsunuz. Burada aşağıda bakın ben açtım. Bir long açtım, bir short açtım falan filan, çok işte USD. Yalnız burada tek sorun elinizde USDT olması lazım. Onunla açıyor long'u short'u. Şurada pariteler var. İşte klasik seçebiliyorsunuz istediğinizi. Ha, elimde USDT yok, Venom var diyen arkadaşlar da şu siteye gelip buradan Venom'larını, işte elinizde başka hangi token varsa artık. Mesela 50 tane Venom ne ediyormuş? 11 dolar ediyormuş. Bende 136 var, hatta biraz da dolar olsun elimizde diyelim. Confirm'e basıyorum. Çocuğu sana hatırla dedik kaç kere, değil mi? Geliyorsunuz buradan transfer yap diyorsunuz. Elinizdeki Venom'ların bir kısmıyla USDT alıp gelip şu Gravix neyse burası. Buraya geliyorsunuz. Şu an benim balans sıfır tabi. Bununla ilk açtığım için zaten kalmadı. Buraya yazıyorsunuz. Şuradan da işte seçersiniz marjınızı. Sonra long. Önce long'u açın, sonra short'u açın ya da tam tersini yapın. Bunu yaptıktan sonra, bu işlemi yaptıktan sonra şurada check işlemi var. Zaten bakın gördüğünüz gibi bendeki gibi tikleniyor. En sonunda da şu NFT'yi mintle diyor. Ben yaptım, hala minting diyor. Yapmamış mı, yaptı mı bir bakalım, bir daha yenileyelim bu arada. Mintlesene ipne. Ne uğraştırıyorsun işte, yaptık. Allah Allah, gönder. Öyle arada hata verebilir. Birkaç kere mintleme tuşuna basın. Yani bunu mintlemeniz gerekiyor. Bakalım. Geldi mi? Yok, gelmedi hala. NFT'lere bakalım.
Venom Network'te ne varmış? Ha, en son yaptığımız neydi? Gravity miydi? Neydi bunun adı? Yok, daha gelmemiş. Hayır, burada transaction'ı da göremiyorum niyeyse arkadaş. Çok saçma. İşlemi yapıyor musun? Yapmıyor musun? Allah Allah. Minting diyorsun da işlemi nerede yapıyorsun lan? Ben bu cüzdanda ben bir sikim anlamadım kardeş. İşlem sürüyor mu? Devam mı ediyor? Allah Allah. MetaMask'ın gözünü seveyim. Neyse. Şu an bakın sorun çıkmasın diye hemen hemen çekeyim videoyu, siz de yapın diye ben de yapmaya çalıştım. Şu andan bile sorun çıkmış. Mintleme işi biraz sıkıntı gibi duruyor. Herhalde bir 3-5 kere denememiz lazım. Her neyse, tamam, videoyu kısa tutacağız dedik. Uzatmıyorum. Gelip buradan mintleyin. Ha, videonun sonuna şunu da ekleyeyim. Şu altlayer layer vardı ya bir tane. Bunun da yapmıştık değil mi lan biz hep beraber? Ben kendi kafama göre yapmadım değil mi? Alt layer yapmış mıydık bununla ilgili? Ha, bununla ilgili videosunu çekmişim zaten. Bu nedir diyen arkadaşlara da bir ay önce videosu var. Bayağı da izlenmiş. Bundan da güzel airdrop bekliyoruz. Bunun Galxe görevi gelmiş. Yeni bir tane Galxe görevi. Buradan işte Discord'larına katılıyorsunuz falan filan. Şu görevi yapıyorsunuz. Bu görevi de nasıl yapacağınızı anlatıyor içine girdiğinizde. Dolayısıyla yeni açılmış, daha da bakın yeni katılan insan var. 526 tane. Gelin bu görevde yapın. Şu an tabi hata veriyor. Ben burada oluşturmaya çalışıyorum dediği görevi yapmaya çalıştığımda mesela örneğin şuradan validate edelim. Önce şuradan validate, bunu görevi göstermeyeceğim. Çok basit zaten. Create'e bastığımda bunu yapsa görevi yapmış olacağım ama hata veriyordu bana daha demin. Ha, şu an yaptı. Tamam, deploying diyor. Bu şekilde şu create a restaking TIR flash layer, ha, anladınız ondan. Yapıyorsunuz, sonra şuradan check'e basıyorsunuz. Tabii daha benimki oluşturulduğu için büyük ihtimalle daha deploying diyor. Ne zaman? 59, yani bir dakika, bir saat sonra koyacakmış. Daha bunu yaptığı zaman da geleceğim. Şunu da check'ini alacağım. Sonra buradan bir tane daha bunların verdiği ne veriyormuşsunuz? Goat mı? Ne bu? Ha, puan veriyorlar. Büyük ihtimalle bu puan veren projeler arkadaşlar finalinde hazır bu videodan konuşurken airdrop verdiklerinde buradaki puanlarınızı toplayacaklar ve ona göre size airdrop vereceklerdir. O yüzden kaçırmayın. Bununla ilgili de fikri takip olsun hazır. Bu videonu ya bitiştirelim bunu da. Şunu da en son bakayım, hala mintlememiş. Yok. Hala Venom'da sıkıntılar var gördüğünüz gibi. Neyse, hadi ben kaçıyor.